Selamlar. Başlığı gerçek sanıp gelen masum izleyiciler için hatırlat. Arkadaşlar şimdi öncelikle böyle bu videodan sonra mutlu olacaksın, bu videodan sonra asla üzülmeyeceksin, bu videodan sonra milyarder olacaksın tarzı şeyler. Ben niye rapçi gibi konuşuyorum? Bu tarz şeyler dümendir, tır geçiyor. Umarım sesi rahatsız etmiyordur. Bu tarz şeylerin dümen olduğu apaçık. Şimdi size o küçük beyninize birkaç hatırlatma. Nasıl gerçekten hayatta acıyı azaltacağımıza dair. Birincisi öncelikle haddimizi bileceğiz. Dış dünyanın kontrolümüzde olmadığını anlayacağız. Mesela işte diyelim bir kız sizi seviyor, e, sen hem bir kızı seviyorsun, o kız seni sevmiyor, işte üzülüyorsun falan filan. Bu üzüntüyü nasıl azaltacağını ya da ne bileyim bir işe girmek istiyorsun, o işi kazanamıyorsun falan. Bu tarz üzüntüleri nasıl azaltacağınıza dair kadim bir bilgelik vereceğim size. Öncelikle dediğim gibi haddinizi bileceksiniz, bir tanrı olmadığınızı anlayacaksınız, dış dünyayı kontrol edemediğinizi anlayacaksınız. O kızın duyguları benim kontrolümde değil. O adamın beni işe alması benim kontrolümde değil. Benim kontrolümde olanlar sadece işte kızların beni seveceği iyi bir insan olmak, işte kızlara kötü davranan adam olmak ya da ne bileyim işte iyi bir çalışan olup iş beklemek tarzı. Yani benim kontrolümde olan şeyleri yaparım, kontrolümde olmayanları salarım dış dünyaya. Yani ilk bilgeliğimiz, yani bu acıyı azaltma yolundaki ilk şeyimiz kontrolümüzde olmayanları salıvermek. Yani haddimizi bilmek. İkincisi, önemli olan şeyin ne olduğunu anlamak. Hayatta bir ton saçma sapan şeyin peşinden koşuyorsunuz çoğunuz. Ben de belki de dahilimdir, buna bilemiyorum. Öncelikle değerli olan şeyin, sadece tek değerli olan şeyin, en demiyorum bak burası önemli. Tek değerli olan şeyin iyi bir insan olmak olduğunu unutmayacağız. Ha, ben iyi bir insan mıyım bilemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Tek önemli olan şeyin bu olduğunu biliyorum. Yani o beni sevmedi, bu beni istemedi, şununla aram bozuldu ya da ne bileyim e, çok lüks bir hayatım yok falan diye üzülemem. Çünkü bunların hiçbirine değer vermiyorum. Tek değer verdiğim şey iyi bir insan olmak. Bu özelliğimi de kimse benim elimden alamaz. Sokakta yaşayan, ne bileyim sakat, aç bir adamken de iyi bir insan olabilirim. O anda sabır gösteririm falan. Yani bu tek önemsediğim şeyi kimse benim elimden alamaz. Bu tek önemsediğim şey tamamıyla benim kontrolümde olan bir şey. Bu da bizim ikinci bilgeliğimiz. Tek önemli olan şey erdemdir öğretisi. Üçüncü öğretimize geliyoruz. Doğru bir bakış açısına sahip olmak. Şimdi sadece şunu düşünmenizi bekliyorum. Bazı insanlar, yani insanların çoğu işte annesi ölürken, üzülürken bazı insanlar neden üzülmüyor? Ya da bazı insanlar, hep aynı örneği veriyorum sanki böyle burada bir yaram varmış gibi ama işte bir kız onları istemediğinde e, üzülmezken niye çoğunluk üzülüyor? Yani o üzülmeyenlerin üzülmemesinin sebebi ne? Demek ki biz buradan şunu anlıyoruz. Bu olaylar, bu dıştaki şeyler kendinde kötü şeyler değil. Tamamen saf kötü şeyler değil. Bizim onu algılayışımıza göre değişiyor. Çoğu insan şunu şöyle algıladığı için bu kız beni istemiyor, demek ki değersizim ya da annem öldü bundan sonra hayat çok kötü olacak tarzı şeyleri içselleştirdiği için üzülüyor. Ama bakış açısını şöyle bir değiştirse dese ki ulan annem zaten ölecekti. Ölen fani bir varlık. E tabii ki de bu böyle doğaldır. Ve bundan sonra da işte eğer inançlıysan, ki ben inançlıyım nasıl derim, işte annem şu anda büyük ihtimalle cennete gitti. Ben de onun yanına gideceğim. Yani inançsız bir insansan da bu hayatın doğal kanunudur, böyle oldu diyeceksin.
Ya da bir kız seni istemiyorsa da. Abi istemeyebilir. Ben onun istediği gibi bir insan olmayabilirim. Yani bakış açını düzelttiğinde olayların e, üstündeki yorumlayış biçimi de değişir. Yani olayların kendisi değil, olaylara verdiğimiz mana bizim duygularımızı belirliyor. Yani düşünceyle duygu arasında çok böyle kesintisiz bir ilişki var. Burada dediğim gibi üç tane öğreti. Öncelikle haddimizi bileceğiz. Dış dünyayı kontrol edemediğimizi, e, kontrol edemediğimizi anlayacağız. İkincisi, tek önemli şeyin erdemli olmak olduğunu anlayacağız. Üçüncüsü de olayları doğru bir şekilde algılayıp bakış açımızı düzelteceğiz. Bu şekilde acınızı azaltabilirsiniz. Ama öyle üzüntüyü bitirmenin yolları, bundan sonra hiç üzülmeyeceksiniz falan, bunlar palavra. Çok hızlı tek solukta konuştum. Umarım anlaşılır olmuştur. Bay bay.